Dünyanın sağlık üssü Hisar Intercontinental Hospital. Asya ve Avrupa kıtalarının birleştiği noktada İstanbul'un Anadolu yakasında yeni finans ve yaşam merkezi olan Ümraniye'de iki bin altı yılından bu yana Türkiye'deki sağlık hizmetleri zincirinin en önemli ve güçlü halkası olarak hizmet vermektedir. Sabiha Gökçen Uluslararası Havaalanı'na yirmi dakika, İstanbul Boğazı'na yaklaşık beş dakika, Paris Eyfel Kulesi'ne üç saat otuz dakika, Moskova Kızıl Meydan'a üç saat mesafededir. Tüm bu merkezlere yakınlığı nedeniyle Avrupa'nın önemli bir kısmına ve Balkanlar, Azerbaycan, Baltık Cumhuriyetleri, Arap Yarımadası'na J C I kalite standartlarında modern, kapsamlı ve güvenilir sağlık hizmeti vermektedir. Hasta memnuniyeti ve çalışan tatmini açısından Türkiye'nin en iyi hastanelerinden biri olan Hisar Intercontinental Hospital, sadece Türk insanının değil, dünya milletlerinin de tercih noktasıdır. Türk sağlık sektörünün yurt içi ve yurt dışındaki gelişimine sağladığı katkılarla birçok sivil toplum kuruluşunda saygınlığın simgesi olarak yerini almıştır. Yönetim felsefesinin temelinde insan sağlığına gösterdiği özen ve insanları sevdikleriyle mutlu ve huzurlu, sağlıklı bir yaşama kavuşturmak yatmaktadır. Hastalarımızın hastanemize başvurdukları andan itibaren tüm tedavi hazırlıkları ve planlaması eğitimli ve güler yüzlü personelimiz tarafından yapılmaktadır. İyileşerek taburcu olana kadar aynı özen ve sıcak ilgi sürmektedir. Hisar Intercontinental Hospital, dileyen herkesin kolayca randevu alabileceği, her sorunu için başvurabileceği, her sorusuna hızlı ve net cevaplar alabileceği, tanı ve tedavi aşamalarını en kısa sürede ve yorulmadan çözümleyeceği, hasta dostu hastane olarak yapılandırılmıştır. Nitelikli hekimlik uygulamaları yanı sıra, bakım hizmetlerinin beceri ve uzmanlıkla sunulduğu hemşirelik hizmetleri, sürekli hizmet içi eğitimle uzmanlıklarını pekiştiren destek personeli ve modern tıp teknolojisi sayesinde sürekli olarak yüksek düzeyde ve geniş kapsamlı sağlık hizmeti sunmaktadır. Hisar Intercontinental Hospital, dokuz şiddetinde depreme dayanıklı, sekiz kattan oluşan yüz on yataklı, otuz bin metrekare kapalı alana sahip, genel sağlık hizmeti sunan Türkiye'nin sayılı özel hastaneleri arasındadır. Dünyada yaklaşık üç yüz hastanede bulunan Joint Commission International akreditasyonuna kuruluşunun ilk yılında sahip olmuştur.
Hastane atmosferi ötesinde tasarlanmış mimarisiyle, geniş lobi alanları, bekleme salonları, açık ve kapalı alanda bulunan kafeterya ve restoranları, otel konforunda hasta odalarıyla hastalarımız ve yakınlarının konforlu bir sağlık hizmeti almaları sağlanmaktadır. yedi ameliyathanesi ve hasta takibi ve tedavisinin ideal şartlarda yapılabileceği tek kişilik yoğun bakım üniteleriyle İstanbul'da yoğun bakım alanında önemli bir referans merkezi konumundadır. Hisar Intercontinental Hospital, erken tanı ve tedavinin en etkin şekilde sunulabilmesi için tanı ünitelerinde de güncel tıp teknolojisine sürekli yatırım yapmaktadır. Laboratuvarlarda kullanılmakta olan ileri teknolojiye sahip cihazlarla çok sayıda test aynı anda çalışılabilmekte, ulusal ve uluslararası kalite programları güvencesinde testler doğru ve hızlı bir şekilde sonuçlandırılarak hizmete sunulmaktadır. Görüntüleme sistemlerinin tamamı dijital olarak yapılandırılmıştır. Tüm radyolojik incelemeler, görüntü arşivleme ve iletişim sistemine aktarılarak poliklinikler, hasta odaları ve hatta evden sonuçlara hızlı bir şekilde ulaşılabilmektedir. Hasta güvenliğinin titizlikle uygulandığı hastanemizde, hemşirelerimizin parmak iziyle çalışan Pyxis bilgisayarlı ilaç sistemi her bölümde kullanılmaktadır. Kanser konusunda deneyimli medikal onkolog ve cerrahlar, tümörün yapısını tanıma ve tümöre yaklaşım konusundaki tecrübelerini birleştirerek kişiye özel tedavi planıyla hizmet vermektedir. Genel cerrahi bölümünde her türlü laparoskopik cerrahinin yanı sıra obezite cerrahisinde de gelişmiş tıp teknolojisi ve tecrübeli hekimleriyle hizmet vermektedir. Kardiyoloji bölümünde anjiyo, anjiyoplasti, stent, kalp pili takılması gibi kalp ve damar hastalıklarının girişimsel yöntemlerle tedavisi yapılmakta, tüm açık ve kapalı kalp cerrahisi ameliyatları yüksek başarı oranlarıyla gerçekleştirilmektedir. Çocukluk ve erişkin dönemi skolyozlarından spor yaralanmalarına, kırık ve çıkıkların tedavisinden kemik enfeksiyonları ve tümörlerine kadar ortopedik rahatsızlıklara çözüm bulunmaktadır. Göz hastalıklarını kapsayan tüm alanlarda hizmet sunan merkezimizde, ayrıca günümüzün güncel teknolojisi olan neştersiz, dikişsiz, kansız bir lazerle tedavi yöntemi olan ilasikle tedaviler yapılmaktadır.
Tüp Bebek Merkezi ve İnfertilite Kliniğinde gelişmiş embriyoloji laboratuvarıyla tüm dünyada kabul gören güncel tedaviler uygulanarak embriyo dondurma işleminden erkek ve kadın kısırlığına kadar pek çok tanı ve tedavi hizmetini sunmaktadır. Laboratuvarlar, görüntüleme ve rehabilitasyon birimlerinin desteğinde beyin ve sinir cerrahisi, tüp bebek, medikal onkoloji, ortopedi ve travmatoloji, kadın hastalıkları ve doğum, üroloji, çocuk hastalıkları, çocuk cerrahisi, nöroloji, kulak burun boğaz, göz kliniği ve lazer merkezi, kardiyoloji, kalp ve damar cerrahisi, nükleer tıp, dermatoloji, plastik ve rekonstrüktif cerrahi, psikiyatri ve klinik psikoloji, romatoloji, iç hastalıkları, obezite, genel cerrahi, enfeksiyon hastalıkları, ağız ve diş sağlığı, beslenme ve diyet, fizik tedavi ve rehabilitasyon, göğüs hastalıkları ve göğüs cerrahisi, hiperbarik oksijen tedavi merkezi, havacılık tıp merkezi gibi pek çok farklı uzmanlığı bir arada sunmaktadır. Sağlıkta saygınlık, güven ve doğru tedavinin adresi Hisar Intercontinental Hospital. dört yüz kırk dört beş sekiz yüz seksen sekiz w w w nokta hisar hospital nokta com.